Yeni yapraklar çıkabilsin diye eski yaprakları temizler hüzün. Üzülme, sonbahar serttir ama sonu aydınlıktır. Dertli gönüllerden dua isteyin. Çünkü hazine yıkık yerlerde saklıdır. İnsan sözünü yağmur gibi yumuşakça indirmeli kulaklara. Kırıp dökmemeli, damla damla söylemeli, ince ince sevmeli. Bütün gönül darlığı bu fani dünyaya gönül bağlamaktan gelir. Bazı insanlar bize armağandır, bazıları ise ders. Her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaralarıyla kan içinde kaldıysa, güle dokunmanıza çok az kalmış demektir. Hüzün olgunlaştırır, kaybetmek sabrı öğretir. Bendeki yerini sendeki yerin belirler. Ne kusursuz insan ara ne de insanda kusur. Birincisini zaten bulamazsın, ikincisinde ise bulduğun her kusur, öğrendiğin her ayıp sahibini değil, seni çirkinleştirir. Her ikisi de seni mutsuz eder. Birincisini bulamadığın için, ikincisini ise bulduğun için mutsuz olursun. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Kırdığın kalbin sahibine iyi bak. Yolun bir gün mutlaka ona çıkacaktır. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün. Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister, kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Herkesin günahını kapatamayacağına göre kendi göz kapağını kapat.